Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlarımız, değerli takipçilerimiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel ipimle harika güzel bir örgü modeli anlatacağım. Modelim hem güzel, hem zarif, hem şık, hem de harika, çok hızlı ilerleyen, çok şık bir model. Evet güzel hanımlar, Nako Masal'ın orta kalınlıkta bir ipini yapacağız. Nako'nun kalın iplerinden bir ipi sevgili hanımlar. Orta incelikte ipleri var, orta kalınlıkta ipleri var. Bir tık orta kalınlığı diğer orta kalınlıktaki iplerden biraz daha kalın. Ama inanın örgüsü muhteşem bir örgü oluyor. Evet şöyle hemen arkadaşlar 3,5 milimde şişlerimle modelimi sizlere anlatacağım. Evet bu güzel ve zarif modeli benimle birlikte yapmak isterseniz sevgili hanımlar ve her zaman benim videolarımla görmek, beğenmek isterseniz, modellerimden yapmak isterseniz kanalıma abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Evet şöyle orta kalınlıkta, yani bir tık daha kalın ipimle hemen modelimin kurulumuna geçiyorum. İlmeklerimiz 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek sevgili hanımlar. Şöyle 3 ve 3'ün katlarında ilmeklerimizi atalım. Sonra hemen 2 ilmek daha ilave ediyoruz. Sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmekleri olacak. Evet oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model hanımlar. Hem de çok hızlı ilerliyor. Bu Nako Masal'ın ipiyle yaparsanız sevgili hanımlar <laughs> çok çabuk daha biter. Çünkü gerçekten kalın bir ip. İnce iple yapılırsa bu model ince iple de çok güzel oluyor. Kalın iple de yapılırsa harika oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen ilmeklerimizi bir sayalım. 3, 3, 3, 3, şöyle 3, 1 ve 2. Evet 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek oldu. Tekrar bakalım. 3, 3, 3, 3, 3 ve 2 ilmek. Evet 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekle modelimizi kuralım arkadaşlar. Evet modelimiz oldukça kolay hanımlar. Çok kolay bir model. İki şiş harika güzel örgü modelleri arasında çok kolay bir örgü modeli. Sizler de beğenip benimle yaparsanız çok sevinirim. Şimdi kenar ilmeğimi yeni başladığım için hemen örüyorum arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ben lastik yapmayacağım arkadaşlar. Lastik yapmayacağım için modelim kıvrılmasın diye şöyle bir sıra zemin hazırlığı için düz örgü yapıyorum. Arada boğazım takılıyor arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Soğuk su mu içtik, buzlu su mu içtik, ne oldu anlamadım. Boğazımdan bayağı bir rahatsızlığım var. Yanlış konuşursam, yanlış ses çıkarırsam hakkınızı helal edin. Evet şöyle bir sıra düz ördüm.
Hanımlar şimdi ön yüzde modelimizi kuracağız. Evet, şimdi modelimizin birinci sırasındayız. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimizi aldık hanımlar. Şimdi şuradaki 3 ilmekle işlem kuruyoruz arkadaşlar. Bakın birinci ilmeğimin hemen önündeki boşluktan girdim. Bakın. Bir kez doladım. Bakın boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez doladım. Sonra 1, 2, 3. Bakın bu 3 ilmeği birlikte topluyorum. Evet bakın bir modelim bu şekilde hanımlar. Şimdi ikinci bir model daha yapalım. Bakın birinci ilmeğin hemen önündeki şu boşluktan bir ilmek alıyorum. İlmeğimi uzattım. Bir kez doladım. Bakın 1 çıkarmayacağız. 1, 2, 3. Şöyle 3 ilmeğin üçünü birlikte örüyoruz. Evet 3 ilmek eksiltiyoruz ama 3 ilmek burada ilmeklerimiz yerinde arkadaşlar. Kestiğimiz ilmekleri tamamlıyoruz. Hemen boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 3 ilmeği kesiyorum. 3 ilmeğim burada. Boşluktan bir ilmek alıyorum. Doluyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar son kez yapalım. Boşluktan bakın bir ilmek alıyoruz. Doluyoruz. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeği birlikte ördük. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet modelimizin birinci sırasını bakın hanımlar bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizin arka sırasındayız. Modelimizin arka sırasında arkadaşlar tüm ilmekleri ters yapıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın tüm ilmeklerim ters. Hiçbir işlem yok arkadaşlar. Çok kolay bir model ve çok güzel bir model. Yani yine güzel, yine çok kolay bir model. Evet hanımlar, İnşallah beğeneceksiniz, beğenirsiniz. Beğenirseniz sizler de benimle birlikte yaparsınız. Yapamazsanız arkadaşlar kaydedersiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Evet şöyle arka yüzde de tüm ilmeklerimi ters ördüm. Bakın bir model çıkarmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 model hazırladım size arkadaşlar. Şimdi bir model daha yapalım ki modelimiz daha anlaşılır olsun hanımlar. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasındayız bakın. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi ilmeklerim üçlü gruplar halinde bakın 3, 3, 3, 3 diye gidiyor. İşimiz daha çok kolaylaştı. Şu birinci ilmeğin önündeki boşluktan bakın bir ilmek alıyorum. Şişimi doluyorum. Bakın 1, 2, 3. Bu 3 ilmekle işlem yapıyoruz.
3 ilmek arttırıyoruz. 3 ilmek kesiyoruz arkadaşlar bakın. Hemen yine ikinci modelimizi yapıyoruz. Birinci ilmeğin önünden boşluktan girdim. Bir doladım. 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar boşluktan girdim birinci ilmeğin, bir doladım. Sonra 1, 2, 3. 3 ilmeğimi birlikte ördüm. 2 ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Bir ilmek aldım, doladım. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeği birlikte ördüm. Son kez yapalım arkadaşlar. Birinci ilmeğin hemen önündeki şu boşluktan bir ilmek alıyoruz. Doluyoruz. 1, 2, 3. 3 ilmeği de birlikte ördüm. Hemen kenar ilmeğimizi de düz ördük. Evet, ikinci modelimizin birinci sırasında bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi yine arka yüzdeyiz. Modelin ikinci sırasındayız. Burada ne yapıyoruz? Tüm ilmeklerimiz ters arkadaşlar. İki sıradan oluşan şahane bir örgü modeli sevgili hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm gerçekten mükemmel bir örgü modeli. Evet bakın tüm ilmeklerimi arka yüzde de ters olarak ördüm ve modelimi tamamladım. Evet ben sizlere bakın arkadaşlar şöyle iki model üzerinden anlattım. Modelimiz gerçekten enfes güzellikte bir model bakın. İki sırada harika bir model. Hemen arkası da bakın bu şekilde. Dediğim gibi Nako Masal'ın ipi muhteşem bir model arkadaşlar. Harika bir model. Özellikle kalın iple yaptım ki arkadaşlar bebek battaniyelerinde de bu modeli kullanabilirsiniz diye. Evet şimdi modelimizin ilerlemiş halinde bir görelim. Modelimizin güzelliğini bir görelim arkadaşlar. Evet modelimiz bakın hanımlar inanılmaz güzel bir model. Ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bakın modelimizin ilerlemiş hali böyle. Gerçekten çok şık ve güzel bir model. Şöyle sıra sıra harika bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gerçekten ben bu modeli çok beğenerek, severek yaptım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Arkasında bir görelim arkadaşlar. Bakın arkası da böyle bir güzellik. Evet hanımlar inşallah hoşunuza gitmiştir. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet hanımlar. İki sırada siz de böyle muhteşem bir yeleğin, hırkanın, atkının, berenin, süveterin, ethol şalların, kaşkolların sahibi olabilirsiniz. Bir günde bebeğinize, iki günde kendinize güzel yelek yapabilirsiniz. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz bu şekildeydi.
Oldukça kolay, güzel bir model hazırladım size. İnşallah beğenmişsinizdir bu güzel modelimizi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok memnun olurum. Eğer yapma imkanınız da yoksa kaydederseniz daha sonra yapmış olursunuz arkadaşlar. Modelimiz bakın oldukça güzel, şık bir görüntüye sahip. Şöyle baktığınız zaman su taşı modeline benziyor. Tığ ile yapılmış gibi duruyor. Harika bir model sevgili hanımlar. Evet, Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Küçücük de olsa bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Kanaldan çıkarken de bir beğeni atın, öyle çıkın arkadaşlar. Hoşçakalın.